Yeni çıkan Antep fıstıklı cangayı deniyoruz.
Evet arkadaşlar, buna gerçekten paha biçilemez para verdik.
Bana girdi bu. Aç kardeşim.
Türk usulü açma ki.
Zaten Türk.
Bu ne oğlum? Normal cangeden küçük kanka bu.
Aynı boyda kanka.
Harbi mi?
Isır kardeşim.
Isırayım o.
Isır. Nasıl? Şaka yapıyorsun. Çek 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 çek.
En sevdiğim çikolata bundan sonra bu.
Ama 50 lira kardeşim.
He?
50 lira ama.
Olabilir.
Oo. Çek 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 çek. Oha.
Değil mi?
<laughs>
Hadi bay bay.